Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye, iki bin yirmi altı yılında NATO, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi otuz birinci Taraflar Konferansı ve Türk Devletleri Teşkilatı zirvelerine ev sahipliği yapacak. Son yıllarda hem bölgesinde hem de küresel diplomasi sahnesinde aktif rol üstlenen Türkiye, Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere sorunlu birçok bölge ve konuda arabuluculuk girişimlerini, insani diplomasi adımlarını ve çok taraflı işbirliği mekanizmalarını etkin biçimde kullanıyor. Söz konusu diplomatik gücünü uluslararası zirvelere ev sahipliği yaparak artırmak isteyen Türkiye, gelecek yıl uluslararası üç büyük zirveye ev sahipliği yapacak. Bu kapsamda, COP otuz bir zirvesi İstanbul'da, ana konferans etkinliklerinin ise Antalya'da gerçekleştirilmesi planlanıyor. NATO zirvesi ise Temmuz ayında Ankara'da düzenlenecek. Türkiye, etkin bir konumda bulunduğu Türk Devletleri Teşkilatı'nın on üçüncü zirvesine de iki bin yirmi altıda ev sahipliği yapacak. Söz konusu uluslararası zirveler, Türkiye'nin küresel diplomasiye yön veren ülkeler arasındaki konumunu güçlendirmesi açısından büyük önem taşıyacak. COP otuz, Kasım ayında Brezilya'nın ev sahipliğinde iklim değişikliğiyle mücadelede yeşil sanayileşme gündemiyle düzenlenmişti. yüz doksan altı ülkenin liderinin katılmasının beklendiği COP otuz bir zirvesinde Türkiye, gündemi belirleyecek ve bunun yürütülmesinden sorumlu olacak. NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nin sonuncusu Haziran ayında Hollanda'nın Lahey kentinde düzenlenmiş, zirvede üye ülkelerin savunma artırılması hedefi ele alınmıştı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın devlet başkanları on ikinci zirvesi ise, Azerbaycan'ın Gebele şehrinde Ekim ayında bölgesel barış ve güvenlik temasıyla yapılmıştı.